Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition çekiyoruz. Kendi yaptığım dünyada oynayacağım. Evet. Arkadaşlar M C P Monster'dan oynayacağım. Evet arkadaşlar, texture pack birazcık kötü galiba. Şunu şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle alalım. Setimizi çekelim.
Şeyin de yerinde gördüm, şeyin cumartesi günü işte kapıya oturmuş, temizlikçi getirmiş.
Evet. Şuradan da tool'lardan alalım.
Temizliği
Yok arkadaşlar, bundan diye. Hmm, neydi neydi nerede nerede?
Araba o zaman ya.
Nerede? Evet arkadaşlar. Bulamadım. Ah buldum. Evet arkadaşlar, arabada buldum. Bir tane daha. Hmm, evet arkadaşlar, bir tane altmış dört alalım. Aslında bir tane almamız yeterliydi.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler olsun efendim. Ne yap, ne yapıyorsunuz? Ha, bekliyorsunuz. Beklemek iyi olmaz ama.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Biz de evde Kış Güneşi'ni seyrediyoruz. Yeni bir dizi. Hmm. Yani iki, iki mevsim bir araba seyrediyoruz yani. Benim bankacı İsmail'le denk geldim şimdi namazdan gelirken de. Kaç para istese iyi. Keramettin abi, Keramettin abi diyor, arkadaş inşaat diyor, zeminde altı yüz diyor diyor.
Evet arkadaşlar. Hypixel'de oynayalım mı?
Müşteriye diyor dört yüz dört yüz elli diyorlar diyor.
Bilmiyorum vallahi.
Biz de üç yüz elli istiyoruz diyor.
Evet arkadaşlar, Hypixel'de oynayacağım ben.
Evet. Ya şu anda yok ama diyor, bakalım göreceğiz diyor. Evet.
Evet arkadaşlar, oynayacağız.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Oha, gaz altmış iki.
Vallahi bak annemle gittik biz oraya oturduk yani biliyorsun yani. Yeminle senin evde inşallah onun yanı orada doğru çekti.
Evet arkadaşlar, Hypixel'e gireceğiz. Hypixel Alpha.
Yani beş, beş bin al yani.
Server açılırsa, açılmazsa oynamaya devam edeceğiz.
Senin evin orada çekti.
Evet, açılmıyor.
Yani senin evin çok güzel ya.
Birazcık daha bekleyelim.
Abi yok, abi yok yok arkası falan mı koymadın da Fatih'in koymadın yani.
Arkadaşlar şimdi girelim.
Arkası da aynı inşaatta yapıldı. Arkası da bitti diyor da. Yani arkası arkası olmamış ona göre yani senin ev olmaz yani.
Evet arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum.
Ne, ne yapıyor müdür? Müdürler ne yapıyor?
Yeni bir tane daha oyun çekeceğim.